Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Q N B Finansbank A T M'sinden para nasıl çekilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Kartınızı Finansbank A T M'sine takıp şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girdikten sonra para çekme işlemi için, e, hesabınızda ne kadar para varsa, e, o paradan, e, aynısını çekip mesela beş yüz lira varsa beş yüz lira yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra para çek ikonuna tıklayıp paranızı çekebilir ya da Q R kodla da yine para çekme işlemini kartınız olmadan kolaylıkla Q N B Finansbank A T M'lerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.